Alimler Otağı, Üzümün Başkenti Hadim. Sevgili dostlar, Alimler Otağı, Üzümün Başkenti Hadim şehrimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hadim şehrimiz ilim irfan sahibi insanların yaşadığı, alimlerin otağını kurduğu, çeşit çeşit meyvelerin en güzellerinin yetiştiği bir yerdir. Hadim şehrimizin güneyinde Taşkent, kuzeyinde Bozkır, doğusunda Karaman ve batısında Antalya ili yer almaktadır. Hadim'in rakımı oldukça yüksek olup 1510 metre, yüz ölçümü ise 1165 kilometre karedir. Eğer şayet hazırsak Hadim gezimizde bizleri dört gözle bekleyen büyük alim ve müderris Hazreti Hadimi Türbesi, kadim yazıtlarıyla Bolat kasabasında yer alan tarihi Astra Antik Kenti, birbirinden güzel Hadim taş evleri, muhteşem bir güzellik abidesi Göksu Şelalesi, Hadim'in enfes üzümü, efsane Hadim pekmezi, güzeller güzeli Hadim kirazı, Hadim mutfağının leziz yemeklerini keşfetmeye hep birlikte başlayalım inşallah. Hadim'in kadim tarihi. Kadim Hadim tarihinde hep ilim irfan sahibi insanların yaşadığı görülmektedir. Özellikle Osmanlı Devleti var olduğu günden bu yana ilim ve irfana çok önem vermiştir. Hadim şehrimizin kadim tarihinde de ilim irfan sahibi insanlar özellikle Osmanlı döneminde görülmüştür. Hadim kelimesi ise Osmanlı padişahlarının lakabıdır. Anlamı ise Mekke ve Medine'nin koruyucusu demektir. Böylesine anlamlı bir ismin bu şehrimize verilmesi şehrin ilim ve irfandaki misyonuna ve koruyucu rolüne de işaret etmektedir. Hadim 1901 yılında Bucak olarak Karaman vilayetine bağlanmış, 1926 yılında ise Konya ilimize bağlı ilçe statüsüne geçmiştir. Hadim hakkında genel bilgiler. Hadim ilçesi Konya ilimizin güney kısmında yer almaktadır. Orta Toroslar'da bir vadi üzerine yerleşmiştir. Şehrin denize uzaklığı kuş uçuşu ile yaklaşık 70 kilometredir. Hadim şehrimiz Akdeniz bölgesinde bulunmasına rağmen Akdeniz iklimi özellikleri yörede tam olarak görülmemektedir. Konum olarak Akdeniz bölgesinde yer alan ilçenin iklimi karasal iklim ve Akdeniz iklimi arasında geçiş özellikleri sergilemektedir. Hadim'in geçim kaynakları daha çok tarım ve hayvancılığa dayanmaktadır. Büyük alim ve müderris Hazreti Hadimi.
Esas ismi Ebu Said Muhammed Hadimi olan Hazreti Hadimi 1701 yılında dünyaya gelmiş ve 1762 yılında vefat etmiştir. Kendisi ilmi alanlarda çok önemli eserler vermiştir. Nitekim İslam hukuku, İslam ahlakı gibi ilmi konularda 63 adet eseri vardır. Hatta Mecelle'nin yazılmasında Hazreti Hadimi'nin çok önemli katkıları olmuştur. Sultan 3. Ahmet ve Sultan 1. Mahmut dönemlerinde Ayasofya'da ders vermesi için birçok kez İstanbul'a davet almıştır. Fakat Hazreti Hadimi ne kadar İstanbul'da kalması istense de o memleketinden vazgeçmemiştir. Nihayetinde memleketine geri dönmüş ve buradaki medreselerde müderrislik yapmıştır. Özellikle yöre halkı için çok değerli olan Hadimi Hazretlerini anmak için her yıl 4-12 Eylül tarihleri arasında anma etkinlikleri düzenlenmektedir. Feyz mekanı Hazreti Hadimi Türbesi. Müderris Ebu Said Muhammed Hadimi 1762 yılında Hadim'de vefat etmiştir ve burada bulunan türbesine gömülmüştür. Türbe ilk yapıldığı zaman oldukça küçük bir alanda bulunmaktaydı. Merhumun torunlarından birinin önderliğinde yeni türbe yapılmıştır. Etrafı ise beyaz mermerlerle kaplanmıştır. Yeni türbenin yapılış zamanı kesin olarak bilinmemektedir. Hadim şehrimize geldiğinizde mübarek insanın türbesine uğramadan, feyzinden istifade etmeden, dua etmeden sakın ayrılmayın. Kadim yazıtlarıyla Astra Antik Kenti. Hadim şehrimizin Bolat kasabasında yer almaktadır. Antik kent 1885 yılında Sterrett tarafından bulunmuştur. Sterrett bölgede gerçekleştirdiği arkeolojik çalışmalar esnasında 7 adet yazıt bulmuştur. Hatta bulduğu yazıtlarda kentin isminin de Astra olduğunu o tespit etmiştir. İlerleyen yıllarda ise bölgede Hereward 2 yazıt, 1966'da ise Mitford 16 yeni yazıt keşfetmiştir. Birbirinden güzel Hadim taş evleri. Hadim şehrimizde evler yörenin coğrafi yapısının da elverişli olması nedeniyle genellikle taştan inşa edilmiştir. Taştan yapıldığı için evler yazın serin, kışın soğuk olmaktadır. Taştan yapılan evlerin ilginç ve zarif mimarisi gören herkesin dikkatini çekmektedir. Günümüzde yeni yapılan evlerin daha çok betonarme olması nedeniyle eski taştan yapılmış evler gün geçtikçe tarihi önemini ve kıymetini daha da artırmakta ve koruma altına alınmaktadır. Muhteşem bir güzellik abidesi Göksu Şelalesi.
Muhteşem güzelliğiyle adeta göz dolduran Göksu Şelalesi Hadim ve Güney Sınır ilçeleri arasında yer almaktadır. Şelalenin Güney Sınır ilçe merkezine uzaklığı yaklaşık 45 kilometredir. Şelale Hadim ilçemize ise yaklaşık 25 kilometre mesafede olup yarım saatte ulaşım sağlanabilmektedir. Göksu Şelalesi yaklaşık 20 metre yükseklikten aşağı doğru akmaktadır. Gören hemen herkesi büyüleyen Göksu Şelalesi her yıl binlerce turist tarafından ziyaret edilmektedir. Buz gibi suyu ve su sesi insana çok ayrı bir huzur vermektedir. Yaz aylarında şelale etrafında sevdiklerinizle piknik yapabilir, harikulade ambiyansın tadını doyasıya çıkarabilirsiniz. Şelalenin giriş kısmında birçok tezgah açılmaktadır. Çeşit çeşit yiyecek ve içeceklerden süs eşyalarına kadar aradığınız hemen her şeyi bu tezgahlarda bulabilirsiniz. Muhteşem pozlar için elbette kameranızı da yanınıza almayı sakın unutmayın. Hadim'in enfes üzümü. Hadim şehrimizin en önemli, en meşhur ürünlerinden biri elbette üzümdür. Nitekim Hadim yöresi üzüm yetiştirme konusunda bölgede önemli merkezlerden biri olmayı hedeflemektedir. Şehrin özellikle Toros Dağları'na bakan yamaçlarında birçok üzüm bağları vardır. Bu üzümler Ağustos ve Eylül aylarında toplanmakta ve gerek yurt içinde tüketilmekte, gerekse yurt dışına ihracat yapılmaktadır. Özellikle üzümlerin hasat zamanına denk gelirseniz bu enfes lezzetin tadına bakmadan, sevdiklerinize hediye almadan sakın Hadim'den ayrılmayın can gazikolikler. Efsane Hadim pekmezi. Hadim'in bereketli topraklarında toplanan üzümler belirli işlemlerden geçirildikten sonra kaynatılarak enfes lezzete pekmez haline getirilmektedir. Pekmez yapımı aşamalarında halen geleneksel yöntemler tercih edilmekte, şeker veya başka katkı maddesi kullanmadan doğal bir şekilde üretim gerçekleştirilmektedir. Özellikle yöre halkı tarafından çok sevilen pekmez ülkemizin pek çok şehrine de gönderilmekte, adeta şifa olan bu lezzetten pek çok vatandaşımızın da istifade etmesi sağlanmaktadır. Güzeller güzeli Hadim kirazı. Hadim'in enfes kirazları sadece eşsiz tadıyla değil, aynı zamanda muhteşem görüntüsüyle de hayran bırakmaktadır. Yörede neredeyse 900 cins kirazın yetiştiği söylenmektedir. Kiraz hasadı ise yaklaşık 2 ay sürmektedir. Meşhur aroması, enfes lezzeti ve kalitesiyle dikkat çeken Hadim kirazı aynı zamanda Avrupa ülkeleri başta olmak üzere dünyanın dört bir yanına da ihraç edilmektedir. Hadim mutfağının leziz yemekleri. Hadim mutfağı enfes damak tatlarıyla daha çok Konya mutfağı ile benzerlik göstermektedir. Hadim mutfağının muhteşem damak tatları arasında arabaşı çorbası, etli ekmek, bamya çorbası, çullama, erişte, topalak köftesi, oğmaç çorba, ekşili kabak, lahana kapaması, zerde, höşmerim, etli pilav, patalı pilav, alabalık, şalgalı, bulgur pilavı, tarhana, köftü, bir çeşit tatlı türü, yaprak aşı, fırında kömbe, yoğurtlu börekiyi sayabiliriz sevgili dostlar. Hadim şehrimize ulaşım. Bağlı olduğu Konya ile Hadim ilçesi arası yaklaşık 145 kilometredir. Seyahat süremiz yaklaşık 2 saattir. Başkent Ankara ile Hadim arası yaklaşık 370 kilometre olup seyahat süresi yaklaşık 4 saat 20 dakikadır. İstanbul ile Hadim arası ise yaklaşık 845 kilometre olup seyahat süresi yaklaşık 9 saattir. Hadim şehrimize en yakın havalimanı ise Konya Havalimanı'dır. Mesafe ise yaklaşık 140 kilometredir. Alimler Otağı Üzümün Başkenti Hadim şehrine yelken açın. Can Gezikolikler, Alimler Otağı Üzümün Başkenti Hadim şehrimizi hep birlikte Yüce Allah'ın izniyle keşfettik. Yanınıza huzuru, sağlığı, mutluluğu alın. Hadim şehrimize yelken açın. Hep seyahatte, elbette bizlerle kalın. Hoşça kalın.